Haftanın ilk işlem gününde yeni bir video ile yine bir aradayız arkadaşlar. Hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Ben Dedelus. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olmayan arkadaşların abone olarak destek olmasını bekliyorum. Ayrıca beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Haftanın ilk işlem gününde beklediğimiz hareketler piyasalarda yaşanıyor arkadaşlar. Dolar tarafına baktığımız zaman geçen hafta yüklü miktarda dolar satışı olmasına rağmen kurda yukarı yönlü hareketlerden bahsetmiştik. Bugün yine 8.20 seviyeleri zorlandı, üzerine çıkmaya çalışıldı ama yine bir gevşemeler söz konusu. Dolarda 8 seviyesinin üzerinde tutunması gereken 8.04 seviyesi. Bu seviyesinin 8.04 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece problem olmadığını düşünüyorum. Ama aşağıya kırılımlarda da 7.75, 7.60 bantlarına kadar çekilmeler yaşanabilir ve özellikle 15 Nisan'a kadar bu hareketleri yakından takip etmemiz gerekiyor. Yüksek olan her seviye satış, düşük olan her seviye için yeni alım için fırsat verir. Adama ben diyorum ki gram altın 500 lirayı görecek. Adam diyor ki buradan hemen koşa koşa alayım. Alma abi, niye alıyorsun? Bekle diyorum, 10 gün sonra sana güzel alım fırsatı verecek. Hiçbir şey vermese bile bugünkü fiyatları yine göreceksin. İçin rahat olsun diyorum, alırken kazan diyorum. Alırken kazanmayı öğrenelim ki daha güzel sonuçlar ortaya çıksın. Bunu anladığımız zaman zaten kazanmaya başlayacağız. Çünkü arkadaşlar bu sanal paralarda veyahut da borsalarda olduğu gibi değil. Bu bir ülkenin para birimi. Altın dünyada fiyatlanıyor. Ülkemizde dolar kurunun yüksek olmasından dolayı fiyatlanması şu an daha hızlı. Ama bunları yavaş yavaş anlayacağız arkadaşlar. Diğer yandan enflasyon verileri açıklandı. Mart'ta %16,19 ile yaklaşık 2 yılın en yüksek seviyesine çıktı. Zaten vatandaş TÜİK verileri böyle. Vatandaş her ay bakkala, manava alışverişe gittiği zaman bunu fazlasıyla görüyor, yaşıyor, hissediyor. Bu enflasyonla mücadele etmek hem faiz yüksek hem kur yüksek, mecburen enflasyon yüksek. Sıkıntılı bir süreçteyiz. Kazanan ülkemiz olsun diye temenni ve dua ediyoruz şu mübarek günlerde. Umarım bu günler geçer ama arkadaşlar görünen de bir gerçeklik var, gerçeklik payı var. Bu kurdaki gevşemelerin daha hızlı ve sert olması için planlı olması gerekiyor. Ben diyorum ya, hep kaybettiğimiz nokta zıplayan kur yani. Yukarıya da hızlı yükseliyor, aşağıya da hızlı düşürüyoruz. Yanlış yaptığımız nokta burası. Dolar kurunu sabitlemeyi başardığımız gün ülkece yavaş yavaş bir kura, bir seviyeye alışıp o seviyeden her ürünün fiyatlamasını yapabilirsek, alırken de satarken de aynı kur üzerinden işlem yapmaya devam edebilirsek zaten fazla kaybetmeyiz vatandaş olarak. Ama maalesef ki 8,5 liraya aldığımız ürünü 7,5 lira kur varken 8,5'a göre satmamız gerekiyor. 7,5 iken aldığımızda kur 8,5'a çıkıyor. Yine fiyatlama değişiyor.
Bu yüzden arkadaşlar her zaman enflasyonla boğuşuyoruz. Bu süreç böyle devam etmemeli. Artık buna bir dur denilmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Diğer yandan altına bakmak istiyorum arkadaşlar. Altında 450 seviyesinin aşağısına kırılımlar gelebilir bu hafta içinde. Bu kırılımlarla birlikte tabii ki 15 Nisan'a kadar yine yukarıya ataklar olacaktır ama 440-430 bandı özellikle yeni alım yapacak arkadaşlar. 15 Nisan tarihini bekleyip o tarihlerde buralara gelirse buralar değerlendirilebilir bölge diyorum. Hani laf var ya, benim söylediğim meşhur alırken kazanacaksın diye. İşte alırken kazanabilmen için bu seviyelerden girmen gerekiyor. Bu iki seviye arasındaki banttaki bölümden girmen gerekiyor ki kazanabilesin. Bu fiyatlardan alanlar kazanmaz mı? Kazanır ama vade uzar, süre uzar, süre uzayınca da bu sefer hocam sen dedin yükselmedi gibi mevzulara geliyor. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Ben gram altında açık ve net 550 seviyesine kadar sert tırmanış bekliyorum. Tabi bunun günü zamanı yaklaştıkça konuşuruz. Zaten piyasalar bunu belli eder, söylemler belli eder. Hareketlilik doğal ve olağan olduğu zaman ortaya çıkar. Bunları yaşarız, hep birlikte konuşur, muhabbetini ederiz. Hesabımızı, gardımızı ona göre alırız diyelim. Diğer taraftan ons tarafı arkadaşlar. Altının ons tarafında bugün 1734 seviyesi en yüksek seviye olarak gördüğümüz seviye. Dönüp dolaşıp bu ons yükselecek arkadaşlar. Bu onsun buralarda kalmasının fazla bir önemi ve anlamı olduğunu ben düşünmüyorum. Bu bir şekilde zaman içerisinde yükselecektir. Niye yükselecek dediğimiz zaman arkadaşlar, özellikle koronavirüsle ilgili korku haberleri pompalanmaya devam edecek. Farklı olaylarla birlikte bu onsu yükseltecekler. Şu an ABD tahvilleri yükselirken ons yükselmez gibi söylemle giren insanlar, piyasa kurucular insanları terste bırakmak için ellerinden geleni yapacaktır. Düşüşlere aldanmaya gerek yok arkadaşlar. Aşağıdaki seviyeyi belirledik. Her düşüş bir alım olur, bizim için alım fırsatı verir. Ama eninde sonunda dönüp ons yükselecek. Bunu niye söylüyorum? Çünkü herkes diyor ki ons artık bitti, 1300'lere kadar gerileyecek. Ben böyle bir dünya olduğunu düşünmüyorum. Kırılım sertleşecek. 1750 üzerine attığı zaman onsu tutabilene aşk olsun diyorum. Diğer yandan gümüşe bakmak istiyorum arkadaşlar. Gümüşte seviyemiz belli arkadaşlar. Yakın zaman içerisinde gördüğümüz 6.30 seviyesi değerlendirilebilir bölge. 6.60 seviyesi, 6.70 seviyesi kısa vade için al sat yaptığımız bölge arası. Uzun vade tutacak arkadaşlar için yine 15 Nisan'ı işaret ediyorum. 6 liraya kadar gevşemeler olabilir. Bu gevşemeler olduğu zaman değerlendirirsen 7-7,5 liradan satarak gram başı 1 lira karını almak nasip olur. Böyle baktığımız zaman arkadaşlar zor olaylar değil bunlar. Gerçekten yaşanabilecek ve gün içerisinde yaşanan olaylar. Bu olayları sadece yakından takip etmekte fayda var. 6.30 seviyesi belirlediğimiz bu seviye hemen her gün yaşanıyor. Akabinde 6.60'lara çıkıyor. Uzun vadeli alacağım diyorsanız bekleyin abi, 15 Nisan'da güzel alım yerleri verecektir. 15 Nisan'ın 2 gün öncesi, 1 gün sonrası. Bu kur illaki 8 liranın aşağısına düşecek arkadaşlar. Bu kur 8 liranın aşağısına düştüğü zaman Emtialarda, kıymetli madenlerde güzel alım fırsatları bizlere verecektir diye ben düşünüyorum. Ve bu da gerçekleşecek inşallah arkadaşlar. Platine bakmak istiyorum. Platinde 315 lira üzeri kar alınabilir bölge. Benim kar aldığım bölge demiştim. Oralardan karımı aldım arkadaşlar. Şimdi aşağıya düşüşü bekliyorum. Aşağıya artık 15 Nisan tarihine kadar ne düşerse oradan değerlendireceğim. Çünkü yönü yukarı olan gelecek vadeden bir üründür. Sürekli elinde tutacak arkadaşlar için tutabilirler ama yani kar realize etmek de güzeldir. 315 üzerindeki fiyatlardan sattığı zaman bir aşağıya 290 seviyelerine, 300 seviyelerine gerilediği zaman yeniden alım yapınca ister istemez gramınız fazlalaşacağı için diğer yükselişlerde daha fazla kazanma fırsatı verecektir. Yani arkadaşlar dediğim gibi alırken de satarken de güzel kazanımlar elde edeceğiz. Güzel kazanımlar elde etmek için elimizden geleni yapacağız. Sabırlı olacağız. Ben diyorum ya, satarken de alırken de istediğin fiyatı bekleyeceksin. Hani insan markete gittiği zaman 4-5 market geziyor. Bir ürünün fiyatını beğenmiyor, almak istiyor ama buralara bodozlama dalmalar oluyor. Bodozlama dalmaya gerek yok arkadaşlar. Kafanızda bir fiyat belirleyeceksiniz. Bu fiyatı gördüğünüz zaman alacaksınız ki alırken kazanmanın ilk şartını yerine getirelim ve güzel kazanmaya erken başlayalım. Sanal paralar üzerinde arkadaşlar. Hemen herkesin düşüş beklediği 10 gündür 20 gündür biz bir yukarı seviyeye atak iğne bekliyoruz. 61.000 seviyesinin üzerine atmaya çalışacak diyoruz. Yine dönüyor dolaşıyor 56.000, 59.000, 54.000, 59.000 bu seviyelerde gitgeller devam ediyor. Ben artık bu seviyeyi birinde kırıp geçeceklerini düşünüyorum. Ama arkadaşlar genel düzeltme konusunda hepimiz hemfikiriz. Bitcoin çünkü hızlı yükseldi, sert yükseldi, fazlasıyla kar ettirdi. Ama altcoin'lerde değerlendirilebilir bölgeler şu an için güzel bölgelerdir. Şu an buradan Bitcoin almak yerine altcoin'lerde al sat yaparak güzel kazanımlar elde edebilirsiniz. Volatilitesi güzel olan ürünler var. Bu ürünleri takip etmek sizlere güzel kazanımlar elde ettirecektir. Nedir bu ürünler diye baktığımız zaman Win, LM, Ripple, Ethereum. Yani arkadaşlar altcoin'lere baktığımız zaman değerlendirebilecek güzel fırsatlar, güzel imkanlar veren coin'ler var. Bu coin'leri yakından takip etmekte fayda var. Hepsi kazandırıyor, güzel kazandırıyor ama altcoin alırken özellikle adını sanını bilmediğiniz bir şey almayın. Çünkü arkadaşlar sizi yıllarca bekletebilir. 0.010 centte olan bir ürün bir sene sonra yine aynı fiyatta olabilir. Volatilitesi yüksek olan ürünler her zaman çabuk kazandıracaktır altcoin'lerde diyorum. Ve arkadaşlar herkese güzel bir hafta diliyorum. Herkese selamlar. Sağlığınıza çok dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.